Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Çuhadaroğlu Metal Sanayi ve Pazarlama A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Şirket yapmış olduğu açıklamada şirketimiz Alucorex Alüminyum A Ş ile arasında on iki Nisan iki bin yirmi bir yani bugün itibariyle dört bin iki yüz elli ton yarı mamul alüminyum kütük satışı anlaşmasının yaptığını duyurdu. Yapılan anlaşmaya göre söz konusu miktarın iki bin yirmi bir sonuna kadar aylık eşit miktarlarda gerçekleşeceğini ve Londra Metal Borsası fiyatı artı prim endeksine göre fiyatının belirlendiğini, toplam satış fiyatının da güncel Londra Metal Borsası endeksine göre yaklaşık on bir milyon beş yüz altmış bin Amerikan doları olduğunu açıkladı. Siz değerli yatırımcılar için hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.